Hürriyet her yerde aynı. Sudan aziz, ekmek kadar tatlı, aşktan büyülü. Kavuşmak için bedel ödenen sevgili. Lakin hürriyetin Balkan dağları kadar ihtiraslı olduğu başka toprak parçası var mıdır bilinmez. Bazen bir türkü, kimi zaman rüzgarda savrulan çift başlı bir kartal. Bir gece çan kulesinde, sonraki gece minarede saklanan gizemli bir puhu kuşu. Kanla sulandığında kök salan bir fidan. Nadiren ehlileştirebilen benekli bir geyik yavrusu. Resne dağlarına karanlık çökmüştü ama kimse uyumuyordu. Ateş böcekleri gökten düşmüş yıldızlar gibi oynaşıyor, dümbelek ve klarnet nameleri eşliğinde dans eden insanlara eşlik ediyordu. Türkçe, Arnavutça, Slavca ve Bulgarca türküler ormandan esen rüzgarın kanatlarına takılmış ıssız dağları şenlendiriyordu. Hürriyet, sihirli bir değnek gibi Osmanlı halklarını birleştirmişti. Meşrutiyet ilan edildiğinde bütün dertler bitecek, kavgalar sona erecek, ölüm bile bu topraklardan ırak duracaktı. Resneli Niyazi Bey'in hürriyet talebiyle dağa çıkan avcı taburuna önce Müslüman, sonra da Hristiyan milisler katılmıştı. Daha düne kadar birbirlerine silah sıkanlar, yaşasın meşrutiyet, yaşasın hürriyet diye hep birlikte haykırıyordu. Başta Niyazi Bey olmak üzere İttihat ve Terakki'nin ileri gelenleri dağda toplananları dolaşıyor, hararetli nutuklar atıyordu. Padişahın öyle veya böyle meşrutiyet ilan etmek zorunda kalacağını, hürriyet geldiğinde ahalinin saadet içinde yaşamaya başlayacağını söylüyorlardı. Debreli Hasan, Resneli Niyazi'nin büyük bir ateşin başında toplanan çoğunluğu Arnavutlardan müteşekkil kalabalığa söylediklerini biraz uzaktan seyrettikten sonra dudak bükerek oradan ayrılmıştı. Kafası karışıktı. İşin sonunun nereye varabileceğini düşündükçe endişe ediyordu. Bir aklı ona Osmanlı'nın isyancılara papuç bırakmayacağını söylüyordu. Lakin bu saatten sonra İttihatçıların halaskarlara galebe çalması için dua etmekten başka çaresi de yoktu.
Bir müddet amaçsızca dolandıktan sonra ayakları onu kara kedinin yanına götürdü. Sarı kurdu, çorba kaynatmak için yakılan ateşin geçmeye yüz tutmuş közlerini elindeki dal parçasıyla karıştırırken buldu. Dalgın ve düşünceli görünüyordu. "Selamünaleyküm" diye seslendi. Geldiğini belli etmek için. Kara kedi göz ucuyla baktı, sönük bir sesle aldı selamını.
Nem tudom, Ari. Ari. Az a néni, aki anyukád, anyukádat elbaszta.
Hogy felbaszta az agyát anyának? Az két díj. Az a harmadik izé. Az két díj. Ma, ö, Martonos, két díj után. Két díj csak köztetek Martonos.
Ezt ne csináld.
Onnan.
Így fordítva.
Ő a harmadik. Úgy voltak anyja, Ari, Hajni, mi, mi hárman. Együtt.
Kısacık bir suskunluktan sonra "Nereden çıktın bu oğlum sen benim başıma?" dedi sitemkar bir sesle kara kedi. Debreli Hasan bir kaşını kaldırarak adaşına baktı. Cevap vermedi ama kara kedinin durup dururken niye böyle konuştuğunu anlayamamıştı. "Senden evvel yanımda beş on kızan dağda bir çeteydim. Senden sonra bak ne olduk." Genç adam ağabey yerine koyduğu kara kedinin söylediklerine bozulmuştu. Kırgın bir sesle "Kabahat bende mi agam?" diye sordu. "Sanır mısın ben memnunum halimden?" Yüzüne yarım bir tebessüm yerleştirdi kara kedi. "Hemencecik ne kabahatlanırsın ha kızanım. Kader te böyleymiş. Elden bir hangi şey gelir mi?" Başını kaldırıp Hasan'a baktı. "Mülazıma atıp seni gönderdiğinde ne bilecektim günün birinde senle ikimizin Varto'yu kesip altıncıklarını bir govuğa saklayacağımızı?" Debreli bir eliyle boynunu kaşımakla yetindi. Hakikaten geriye baktıklarında onunla öylesi maceralar yaşamışlardı ki işin başında böyle olacağını o da tahmin etmemişti. "Aha bak" diye devam etti kara kedi. "Koca paşayı öte tarafa gönderdiğimiz yetmezmiş gibi teşhurda padişaha meydan okuyanların yanında saf tuttuk. Allah sonumuzu hayretsin." Tam konuşmaya dalmışlardı ki karanlığın içinden bildik bir sesle irkildiler. "Geceniz hayır olsun ağalar." Dönüp baktıklarında güleç yüzüyle mülazım Atıf'ı gördüler. Yanında ilk defa gördükleri genç bir subay vardı. "Bakın sizi kiminle tanıştıracağım." Debreli zaten ayaktaydı. Kara kedi de çöktüğü yerden doğruldu. Meraklı bir sesle "Hayırlı geceler kumandanım" dedi. "Hele buyurun tanışalım." Atıf Bey yanındakine döndü. "Te bunları iyi belle Fuat" diye işaret etti. "İkisinin de adı Hasan'dır. Makedonya'da bunların üstüne silahşör bilmem ben." Genç subay tebessüm ederek eliyle asker selamı verdi. "Memnun oldum ağalar. Benim adım Fuat. Niyazi komutanım sizden çok bahsetti. Muhakkak tanışman icap eder deyince ben de Atıf Bey'den rica ettim, beni buraya getirdi." "Yiğit dediğin lakabıyla anılırmış" diyerek araya girdi mülazım Atıf. "Hasan deyince kimse tanımaz bunları ama lakaplarını söyleyince herkes bilir. Bu kara kedi."
Hem gözü pektir hem de çevikliğiyle meşhurdur. Niyazi Bey'in geyiğinin çıkamayacağı kayalıklarda cambaz gibi dolanır. Bu yiğit de Debreli Hasan diye bilinir. Karşıki dağda uçan serçeyi gözünden vuracak kadar keskin nişancıdır. Fuat Bey asker selamını verdiği elini indirip bu defa ikisinin de elini teker teker sıktı. Sizinle tanışmak büyük şeref. Mülazım Atıf iki Hasan'ın arasına girip omuzlarından tuttu. Gençliğini aldırmayın. Fuat Bey'in çok mühim bir vazifesi var. Bundan gayrı beraber çok işler becereceksiniz.
Ya iki gün geçti ya da üç. Bir akşamüstü Niyazi Bey'in çadırının etrafından silah sesleri duyulmaya başlandı. Önce birkaç kişi, ardından daha fazlası, çok geçmeden yüzlercesi. Yağmur gibi mermi yakılıyordu. Neler olduğunu anlamak için seslerin geldiği yöne başını çeviren Debreli, gayri ihtiyari belinden piştovunu çıkartmıştı. Doğrusu ilk aklına gelen padişah yanlılarının baskın verdiğiydi. Ancak silah sesleri arasında yaşasın hürriyet nidalarını işitince başka bir hal olduğunu anladı. Seyirterek çadırın etrafında toplananlara doğru yaklaştı. Yanından geçen beyaz pala bıyıklı adama ne olmuş diye sordu. Sevincinden yüzü yay gibi gerilen ihtiyar, meşrutiyet ilan edilmiş more, meşrutiyet cevabını verdi. Debreli Hasan gözleriyle etrafta kara kediyi aradı ama bulamadı. Muhtemelen neler olduğunu öğrendikten sonra bir köşeye çekilmişti. Meşrutiyet, hürriyet filan onun umrunda değildi. Coşkulu kalabalıkların aksine kara kedi Hasan istikbalden endişeliydi. Debreli olan bitende bir hayır aramayı tercih ediyordu. Piştovu kuşağına soktu, güneşten solmuş fesini eline aldı. Sevinç gösterileri yapanlara seyre durdu. Bir yandan da kaderin kendisini başka nerelere sürükleyeceğini düşünmekten kendini alamıyordu.